Evet, size dört beş yaş eğitim setimizden bahsetmiştik. Çocuk Akademi Yayınları'nın setiydi bu. Dün bir tane örnek çözebilmiştik size. Vaktinizi çok almamak adına. Bugün yine içeriğini görmeniz için örneklerimize devam etmek istiyorum. Gerçekten güzel kitapları var. Ömer Nasuh'un annesi matematik öğretmeni olduğu için Ömer Nasuh matematiği seviyor. Yine size matematik alıştırmalarımızdan birkaç tane örnek yapalım. Siz de içeriğini şöyle görün. Bu ikinci videomuz olacak. Bu seti tanıtmak adına. Şurada basitler var zaten. Hani bunları yapabilir zaten çocuklar. Sadece tanıtayım mesela. Burada yarımlarını vermiş sayıların. Burada tamlarını istiyor. Yine burada altta renkler vermiş ve sayılar vermiş. Direkt çocuk sayıları eşleştiriyor. Bunu çocuklar çok rahat bir şekilde yapabilir. Yine burada daireler vermiş. Mesela üç tane daire var. İşte hangi renkler var? O renklere göre buluyor çocuk. Yine eşleştirme. Dün bunu yapmıştık. Ee, geçen gün bunu yapmıştık sizinle. Ee, bunu göstermiştik size. Bu da yine ağaçların arkasına saklanan sayılar var. Burada da direkt eşleştirme yapıyor çocuk. Şu biraz daha zor gibi. Bunu sizinle yapalım. Ge- gelir misin anneciğim? Kardeşlere öğretelim mi? Bravo anneciğim sana. Gel benim bebeğim. Aferin sana. Otur bakalım buraya. Benim küçük bebeğim. Aferin sana. Şunları şöyle çıkaralım. Şuraya.
Hmm.
Çubuğumuzu yerleştir anneciğim. Nereye yerleştireceğiz çubuğumuzu?
Buraya.
Bravo sana. Yerleştir bakalım bir tane. Akıllı bebeğim senin, benim. Çok mükemmelsin anneciğim. Aferin sana. Yerleştir bakalım anneciğim. Nereye yerleştireceğiz anneciğim muzu? Muz nerede? Bravo sana. Sen mükemmelsin anneciğim. Devam et anneciğim. Başka ne yerleştireceğiz bebeğim? Karpuzu nereye yerleştireceğiz karpuz dilimi?
Ba baba ne biçim video çekiyor?
Çünkü Ömer Nasuh kardeşlerine öğretiyormuş anneciğim. Kardeşler de bunu görüp bakıyorlarmış. Seninle birlikte öğreniyorlarmış bebeğim. Yerleştir bakalım bir tane. Bravo sana. Akıllı bebeğim benim.
Sen de kardeşler değil mi?
Evet öğretelim annem. Bu parmakları saymayı bilmiyormuş kardeşler. Onlara öğretelim, tamam mı?
Dur.
Bu parmakları saymayı bilmiyormuş kardeşler. Onlara öğretelim. Yerleştir bakalım bir tane.
Kaç tane parmakladı?
Şimdi birazdan sayacağız. Sen bunları hızlıca yerleştir. Ömer Nasuh abimiz çok güzel yerleştiriyor. Biz onu bekliyoruz diyorlar.
Niye öyle diyorlar?
Hadi bakalım uçağı nereye yerleştireceğiz? Uçak orada mı sence? Bravo sana akıllı bebeğim.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Mükemmel oldu anneciğim. Yerleştir bakalım bir tane. Ben de sana yardım edeyim mi? Ben de sana yardım edeyim. Hızlı bir şekilde yerleştirelim. Baykuşu nereye yerleştireceğiz gösterir misin anneciğim? Ömer Nasuh? Baykuş?
Bravo sana. Bebekleri nereye yerleştireceğiz anneciğim? Bravo benim oğluma. Arabayı nereye yerleştireceğiz anneciğim? Bravo benim oğluma. Otobüsü nereye yerleştireceğiz anneciğim? Aferin benim akıllı oğluma. Evi nereye yerleştireceğiz anneciğim? Aferin benim akıllı bebeğime. Kirazları nereye yerleştireceğiz anneciğim? Aferin benim bebeğime. Pengueni nereye yerleştireceğiz? Bravo sana. Ayakları nereye yerleştireceğiz? Mükemmelsin anneciğim. Bravo sana. Şunları da düzelt anneciğim. Şunlar da çıkmış. Aferin sana. Kaplumbağayı nereye yerleştireceğiz anneciğim? Bravo sana. Kitapları. Aferin oğluma. Bisikleti. Aferin benim oğluma. Tavşanı. Aferin akıllı oğluma. Çileği. Aferin sana. Mükemmelsin. Kaldır bakalım bebeğim. Kaç yapmış amca? Söyle. Kaç yapmış? Beş. Peki eldiveni ne renk? Ama sesli söyle kardeşler, duyamıyorlar.
Pembe.
Aferin sana. Pembe beşi bul bakalım. Bravo sana. Kaldır bakalım anneciğim. Kaç yapmış amca? Sesli söyle.
Dokuz.
Çok güzel. Eldiveni ne renk peki?
Sarı.
Sarı dokuzu bul bakalım. Mükemmelsin anneciğim. Kaldır bakalım bebeğim. Kaç yapmış amca? Sesli söyle.
Altı.
Aferin sana. Rengi söylemeden Ömer Nasuh kendisi buldu. Bravo sana akıllı bebeğim benim.
Yeşil.
Yeşil. Çok güzel.
Yeşil eldiveni.
Yeşil eldiveni. Kaç yapmış amca?
Bir.
Çok güzel. Rengi söylemeden Ömer Nasuh kendisi buluyor. Mükemmelsin anneciğim.
Yeşil eldiveni yeşil.
Evet. Aferin sana.
Tel budu.
Söyledin. Mükemmelsin anneciğim. Kaç yapmış amca?
Çatış.
Sekiz. Hangi renk?
Turuncu.
Aferin sana. Turuncu sekizi bul bakalım. Sekiz yapmış amca. Turuncu sekiz bulacağız. O beş. Aferin sana. Aferin benim akıllı oğluma. Kaldır bakalım bebeğim. Kaç yapmış amca?
İki.
Hangi renk?
Mavi.
Bravo sana akıllı bebeğim benim. Kaldır bakalım anneciğim.
Rengi söylemedim mi?
Rengi söyledin annem.
Rengi.
Kaldır bakalım kaç yapmış amca?
Dört.
Mükemmel. Hangi renk?
Pembe.
Mükemmelsin anneciğim. Pembe dördü bul bakalım.
Bravo sana akıllı bebeğim. Kaldır bakalım. Kaç yapmış amca?
Üç.
Hangi renk?
Yeşil.
Bravo sana, yeşil üçü. Aferin sana. Kaç yapmış amca?
Sekiz.
Hangi renk?
Sarı.
Bravo sana, sarı sekizi bul bakalım. Aferin sana. Kaç yapmış amca?
İki.
Bravo. Hangi renk?
Sarı.
Bravo sana akıllı bebeğim benim. Kaldır bakalım anneciğim. Kaç yapmış amca?
Dört.
Kaç yapmış?
Altı.
Bir dört bir üç kaç yapıyordu böyle olunca? Şununla aynıydı.
Dokuz. Dokuz.
Kaç bu?
Altı.
Şu kaç? Ömer Nasuh bana bak. Bu kaç?
Yedi.
Bravo sana. Bir dört bir üç. dört ile üçü toplarsak yedi. Dur anneciğim, şunu yerleştireceksin. Önce yeşil yediyi bulalım. Bunu kaldırmadan önce. Tamam. Yeşil yediyi bul.
Bu.
Yeşil yediyi bulacaksın. Bravo sana. Kaç yapmış amca?
Beş.
Aferin. Hangi renk? Tamam. Hangi renk anneciğim bu?
Turuncu.
Bravo sana akıllı bebeğim. Kaldır bakalım anneciğim. Kaç yapmış amca?
Dört.
Dört. Hangi renk?
Mavi.
Mükemmelsin anneciğim. Kaldır bakalım bebeğim. Kaç yapmış amca?
Üç.
Bravo sana. Bravo be.
Rengi söyledim mi?
Rengi ne?
Pembe.
Bravo sana. Kaç yapmış amca?
Dokuz.
Bravo. Hangi renk?
Mor.
Mükemmelsin anneciğim. Kaç yapmış amca?
Bir.
Hangi renk? Hangi renk anneciğim?
Mavi. Mor.
Bravo sana akıllı bebeğim benim. Kapat bakalım anneciğim. Bravo sana. Şunu iyice kilitle. Tamam. Çevir bakalım.
Çelik mi?
Evet. Şimdi renkleri söyle bakalım. Kontrol panelimizden kontrol edelim.
Kırmızı, kırmızı, mor, mor, kırmızı, kırmızı, mor, mor, sarı, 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 mavi, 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 sarı, mavi.
Bravo sana. Mükemmelsin anneciğim. Burada yine sana bir soru sormuşlar. Dün de geçen gün de söylemiştik çektiğimizde. Diyorlar ki sana Ömer Nasuh, kaç tane parmağımız vardır bizim diyorlar. Kaç tane parmağımız vardır bizim? Kaç tane parmağın var senin? Söyle, sesli söyle biraz.
On.
Bravo sana. Sorumuzu da bildik. Bu şekilde e, matematik biri bu şekilde bitiriyorum ben. Diğer kitaplara yine geçeceğiz. İçini görmeniz için. Burada yine sayma sayısı var. E, geçen gün yapmıştık Ömer Nasuh'la size saymalarımızı. Burada da yine az çok kavramı var.
Burada da yine az çok kavramı var. Eşleştirme. Yine burada sorularımız bulunuyor. Burada da çiçeğin yapraklarını sayıyor. Bir tane yaprağı var gibi eşleştiriyor çocuk. Burada da yine e, dört beş hangisi eksik? beş eksik. beşi buluyor çocuk. Ama burada da yine bebekleri buluyor. Bu şekilde devam ediyor yani. Matematik biri bu şekilde bitirmiş olduk. Diğer videomuzu odaklanma ya da başka bir kitabımıza devam edeceğiz inşallah. Ee, inşallah siz de faydalanıyorsunuzdur. Faydalanıyorsanız ve kanalımızı beğeniyorsanız lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.